Merhaba sevgili ikizler burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağız. Her zaman olduğu gibi sizden sadece kanala abone olmanızı ve desteklemenizi rica edeceğim. Videoyu beğenerek veya yorum yaparak da destek olabilirsiniz. Başlayalım bakalım ikizler burçları için. Kılıç sekizlisi, kılıç kraliçesi, adalet kartı, değnek dokuzlusu. Neredeyse hep sizin kartlarınızı seçtik. Farkında mısınız sevgili ikizler burçları? Ve denge kartı geldi burada. Şimdi burada size yaptıklarının bedelini, karşılığını ödeyen bir insan görüyorum. Bu kişi Koç, Aslan, Yay burcundan olabilir. Geçmişinizde bırakmışsınız bu kişiyi ama zaman zaman zihninizi de kurcalıyor hala da. Ve kendi kendinize şunu söylüyorsunuz. Acaba hani ilahi adalet işliyor mu? O da hani bana yaptıklarını ödüyor mu diyorsunuz. Çünkü burada sizin yaptığınız yanlış bir şey olduğunu görmüyorum. Siz bu kişiye açık ve net bir şekilde bir şeyleri yüzüne vurduğunuz için, söylediğiniz için bu insanla aranıza mesafe girmiş olabilir. Veya geçmişte kalbinizi kırmış birisi olabilir. Ayrıldığınız ex partneriniz olabilir. Bu kişi diyor kartlar. Bu insanın bir şekilde sizin ah diyebilirsiniz buna, başka bir şey diyebilirsiniz. Hani neye inanıyorsanız artık sizin karmanızı yaşadığını, bedelini ödediğini bu durumları söylüyor kartlar. Burada böyle bir arkadaşımla enerjim tuttu. Devam edelim bakalım. Yıldız kartı, kılıç üçlüsü, değnek altılısı, tılsım kralı, kupa ikilisi. Burada geçmişten gelen bir ex partnerle yeni başlangıç yapma durumu görüyorum. Bu geçmişinizden gelen kişi Koç, Aslan, Yay veya Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan bir kişi olabilir. Kolektifin büyük bir bölümü için dediğim gibi Koç, Aslan, Yay ve Boğa, Oğlak, Başak Burcu'nun enerjisini aldım. Yüz yüze bir görüşme görünüyor burada. Haziran ayı gibi ya da önümüzdeki ayın 6'sı olabilir veya bu ayın 16'sı olabilir. Bu tarihlerde bu kişiyle yüz yüze bir görüşme görüyorum. Peki bu kişiyle yeniden görüşmeli misiniz, ona bakalım. Ya bu sefer bu arada bu insan size daha ciddi adımlarla geliyor. İlişki daha da ciddi bir boyuta geçebilir. Kupa kahyası, ölüm kartı, dünya kartı, değnek ikilisi. Şöyle, geçmişte olduğu kişi değil artık. Bambaşka birisi, başka birisi, bu insan değişmiş ve dönüşmüş bir şekilde geliyor. O yüzden kartlar hani güvenebilirsiniz diyor. Zaten bu kişiyle sizin bir sonraki bağlantınızın ciddiyet olduğunu, evlilik gibi konuların gündeminize geleceğini gördüm. Önümüzdeki 2 ayda sizin için çok önemli olabilir ama ben daha çok 6 gün, 6 hafta, 6 aylık bir süreç içinde görüşme gördüğüm gibi ayın 16'sına da dikkat etmenizi öneriyorum. O tarihlerde bu kişiyle yüz yüze bir görüşme yapabilirsiniz. Hani değişti mi, güvenebilir miyim diyorsanız ben değiştiğini gördüm. Ama son karar sizin sevgili ikizler burçları. Devam edelim bakalım. Tılsıması, Tılsım şövalyesi, değnek sekizlisi, kılıç onlusu, değnek onlusu. Burada şöyle bir şey var. Bir konuyla ilgili biri size bir haber vermiş ve bu haberin ardından yıkılmışsınız. Ya bu iş hayatınızla ilgili olabilir. İşinizde kendinizi çok iyi bir noktada, zirvede bir yerde görürken bir anda çat diye işten çıkarılmış olabilirsiniz bir mesajla. Ya da daha alt bir kademede çalışmanız gerektiği söylenmiş olabilir. Daha ağır şartlarda çalışmanız gerektiği söylenmiş olabilir. İşle ilgili ciddi bir sıkıntı görüyorum burada ben ve ben bunu hak etmedim diyorsunuz. Yani hak etmediğiniz bir şeyleri yaşadığınızı görüyorum. Veya bir anda bir mesajla, alacağınız bir haberle bir ilişkiden ayrılma gibi bir şey de olabilir ama daha çok kariyer gibi hissettim. Çok hızlı bir şekilde bir mesajın gelmesi, o mesajla birlikte kendinizi gerçekten hani sırtınızdan bıçaklanmış, vurulmuş gibi hissetmeniz var burada. Sonrasında hemen bu haberin arkasından hani bir yola çıkabilirsiniz, bir yere gidebilirsiniz. Üzücü bir haber alabilirsiniz. Böyle hissettim. Peki devam edelim. Kılıç dörtlüsü, tılsım yedilisi, kule kartı, değnek kralı, mahkeme kartı. Burada evli arkadaşlarımdan biriyle enerjim tutuyor olabilir. Temmuz ayı gibi ya da önümüzdeki 7 günlük veya 7 haftalık vade içerisinde sizin boşanma gibi bir konu gündeminize gelebilir diyor kartlar. Hani şunu sormuş bir arkadaşımla enerjim tutmuş olabilir videoya gelirken. Acaba hani boşanma sürecim nasıl olacak, boşanabilecek miyim, ne olacak, neler bekliyor beni diyorsanız ben burada boşanacağınızı, bu sürecin hızlı bir şekilde sonuçlanacağını görüyorum. Hak ettiklerimi alacak mıyım gibi bir sorunuz da olmuş olabilir. Onun için de bir kart çekelim. Güneş kartı. Yani burada hedeflediğiniz şey neyse, burada mahkemesi olan arkadaşlarımdan biriyle enerji tuttu burada büyük bir ihtimalle. Bu boşanma olmak zorunda da değil. Bir hak, hukuk, bir konuyla ilgili de bir mahkeme de olabilir. Yani ev sahibi kiracı arasında olabilir. Başka bir konu olabilir. Burada istediğiniz, hedeflediğiniz şey neyse, hak ettiğiniz şey neyse güneş kartımız geldi bakın. Buna ulaştığınızı, aldığınızı bir şekilde başarılı olduğunuzu gördüm diyebilirim. Devam edelim. Sevgili ikizler burçları. Burada uyumlanan arkadaşlar varsa bu arada yorumlara yazabilirler. Azize kartı, kılıç yedilisi, kupa kralı, kılıç şövalyesi bir tane aldım, kupa beşlisi. Ya burada bir kadın var, sizi o kadar negatif etkiliyor ki sürekli konuşuyor, sürekli bir şeylerle ilgili iğnelemeye çalışıyor sizi ve sizin sorumsuz biri olduğunuzu size hissettirmeye çalışıyor. Amacı bu, tamamen bu. Siz bu kişiye karşı koyamıyorsunuz ve artık kayıp enerjisi içindesiniz. Hani birkaç kere bir karşı atak yapma, konuşma gibi bir şeylere girmişsiniz ama şu anda pes ettiğinizi görüyorum. Peki bu sürecin devamı ne olacak ona bakalım. Tılsım dörtlüsü, kılıçası, değnek şövalyesi, kılıç kralı.
Yani bu kişi size takmış kafayı. Sürekli sizi izliyor, sizi gözetliyor, sizi düşünüyor gün içinde. Tılsım 4 geldi bakın. Bu kişi sizin ailenizden birisi olabilir, ebeveynlerinizden birisi olabilir, anneniz olabilir, ablanız olabilir. Sizin iyiliğinizi düşündüğü için bu şekilde yapıyor olabilir. Ama bu kişinin böyle yapması sizin için iyi diyor kartlar. Yani bu kişi böyle yaptıkça aslında siz bir şeyler için daha da hırslanıyorsunuz. Daha da bir şeyler için uğraşıyorsunuz, savaşıyorsunuz gibi gördüm. Peki bu insanın istediği gibi mi olacak? Süreç ne olacak? Ne bekliyor sizi? Yani dinlemeli misiniz bu insanı, ona bakalım. Tılsım dokuzlusu, değnek kraliçesi, imparatoriçe kartı, tılsım onlusu, kupa altılısı, tılsım kraliçesi. Şimdi bu kişi sizin bağlantınızı bir türlü koparamadığınız bir kişi. Siz bu insanla bağlantınızı daha önce koparmaya, kesmeye çalışmış olabilirsiniz. Bu kadın sizin iş yerinizden bir yöneticiniz olabilir. Aynı iş yerine yüz yüze bakmak zorunda olduğunuz için, her gün görmek zorunda olduğunuz için bir şekilde bağınızı koparamamış olabilirsiniz. Ailenizden birisi de olabilir. Ben bu insanın size bu şekilde baskı yaparak ya da bu insanın size bu şekilde şeyler söyleyerek sizin öz farkındalığınızın artmasına yardımcı olduğunu görüyorum. Aslında farkında olmadan size iyilik yapıyor bu insan. Siz bu insan sizi suçladıkça, size bir şeyler yönelttikçe, suçlamalar yönelttikçe kendinize dönüyorsunuz. Çünkü bakıyorsunuz, bir şey diyorsunuz yani sürekli. Haklı olabilirim ya, acaba neden böyle söyledi, neden böyle yaptı diyorsunuz. Ve ben bu insan sayesinde ciddi anlamda bir şeyleri değiştirip dönüştürmeye başlayacağınızı gördüm. Şu anda çalışmıyorsanız bir işe girebilirsiniz. Bir işte başarı, terfi durumu söz konusu olabilir. Zaman olarak altılı bir zamanın enerjisini aldım. Önümüzdeki ayın 16'sı olabilir, 16 gün olabilir veya Haziran ayı olabilir. Bu zaman dilimlerinde bu konuyla ilgili bir başarı elde edebilirsiniz. Yani bu insanın size yapacağı bir eleştiriyle birlikte bir işte ya da bir konuda başarılı olma durumu görüyorum sizin için sevgili ikizler burçları. Sevgili ikizler burçları, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.